Hafif bir giriş yaptı şu anda. Az sonra daha güzel bir şarkı söyleyecek.
Yaşar patlat şöyle bir ya. Köprüden geçti gene. Ses ver az daha, ses ver.
Sana
Dünyanın her tarafından selam söylüyorlar, haberin olsun.
Hadi.
Bilgisayarda. Geçen sene kaydettik yani dükkanda.
Aleykümselam de.
Hadi.
Türkü söyledin ya dükkanda. Her yerden selam var herkesin sana.
Hadi.
Selam söyle Yaşar'a dediler.
Sezgin verdim onların dördünü. On altı yedi.
Senden Almanya'dan çok güzel bir türkü istediler.
Olsun.
Almanya'dan istiyor ya. Kırma bu adamları sen.
Yok ya. Abi hadi.
Bir türkü söyle, Almanya'dan istedi adam ya.
Olsun.
Kırma sen bunları.
<laughs>
Kırma de gurbette yaban ellerde bu adamlar. Kırma sen bunları.
Söyle şöyle yanık gene, has gene.
Amara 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 kayın Amına koyayım be.
Aynen oyuncak alır.
Allah de. Yaşar dayı Allah de.
Aha.
Gepti de şansına has gene.
Kaç megabayt şey bu ya?